ABCD dik yamuğunun alanı alfa cinsinden yazalım. Şimdi ABCD dik yamuğunun alanını yazabilmemiz için bazı uzunlukları bulmamız lazım. Burası alfa olduğuna göre burası sinüs alfa, OB uzunluğu da kosinüs alfadır. Birim çember burası bir birim. Şimdi buranın tamamı bir birim olduğuna göre BA uzunluğu 1 eksi kosinüs alfadır. Şurası 1 eksi kosinüs alfa. AC uzunluğu tanjant alfadır. Şimdi yamuğun alanını bulmamız için gerekli olan kenarları bulduk. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den ABCD yamuğun alanını bulabiliriz. Alt taban tanjant alfa artı üst taban sinüs alfa çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz burası. Yani 1 eksi kosinüs alfa bölü 2 diyebiliriz.